Yerini almak üzere ve box içinde Taylar start hakemi emrinde start verildi ve Çanakkale Zaferi koşusu başladı. En dış kulvardan gelen altı numaralı Güncanan, Alpak bariyer dibine gelen beş numaralı Çiğdeminoğlu, ortalardan Kaplanan en iyi çıkış yapan Taylar ki onlardan beş numaralı Çiğdeminoğlu yarım boy kadar bin dört yüz önde geçiyor. Şimdi fark bir boy. sekiz numaralı Kaplanan dışına gelen Güncanan onu takip ediyor. Ondan iki boy kadar gerisinde Alpak bariyer dibinden şimdi Kafkaslı geldi, dördüncülüğe girdi. Şenat'ın yanında Baba Sancak da öndeki mücadelenin içerisinde bin iki yüz metre startları geçiliyor. Çiğdeminoğlu kaçıyor, fark bir boy. İkincilikte bariyer dibinde Kaplanan, bunun sağrısı Güncanan. Onun bir boy kadar gerisinde yedi numaralı Kafkaslı, bir boy kadar geride Alpak. Dış kulvarda Baba Sancak yanında Şenat sırasıyla koşunun son sekiz yüz metresinde iki boy kadar beş numaralı Çiğdeminoğlu lider geçiyor. En yakın tay altı numaralı Güncanan. Üçüncü iki boy kadar geriden yedi numaralı Kafkaslı sokuluyor. Dördüncülükte izlediğim tay Kaplanan, bunun hemen sağrısında orta kulvarda Baba Sancak, bunun hemen dışına doğru gelen Safkan bu metrelerde şimdi ön gruba doğru üç numaralı Atakan da Pio ile birlikte öndeki mücadeleye katılıyor. Son viraja doğru geliyoruz. beş numaralı Çiğdeminoğlu liderliğini korumaya çalışır. altı numaralı Güncanan atak yaptı, geldi. Bu tayı yakaladı ve son viraj dönüldü. Sayın yarışseverler, orta kulvardan da yedi numaralı Kafkaslı ön gruba doğru sokulmaya çalışıyor. Bariyer dibine Şenat geliyor. Orta kulvardan gelen yedi numaralı Kafkaslı tempoyu artırıyor. Geliyor, liderliği alıyor. Geri plandan Baba Sancak öndeki mücadeleye katılmaya çalışıyor. yedi numaralı Kafkaslı bir boy kadar lider. Baba Sancak Çiğdeminoğlu bariyer dibinden Şenat geliyor. Bir buçuk boy kadar yedi numaralı Kafkaslı lider. Dış kulvardan Baba Sancak atak yapıyor. iki boy kadar yedi numaralı Kafkaslı lider. üç numaralı dört numaralı Baba Sancak atak yapıyor. yedi numaralı Kafkaslı iki boy kadar lider. dört numaralı Baba Sancak ikincilikte bir buçuk boy kadar Kafkaslı lider ve Mustafa Kaya'nın yedi numaralı Kafkaslı isimli tayı Selim Kaya ile Çanakkale Zaferi koşusunu kazanıyor. dört numaralı Baba Sancak ikinci, bir numaralı Acartay üçüncü, on bir numaralı Şenat dördüncü oldu sayın yarışseverler. Çanakkale Zaferi koşusunu Mustafa Kaya'nın yedi numaralı Kafkas isimli tayı Selim Kaya ile kazandı. altı numaralı Gülcanan'la eküriydi.